Ani gidişin izahını pek tatminkar bulduğumu söyleyemem.
Dün gece halletmeliydim bu işi.
Orhun'un kahve saati geldi.
Bu eski alışkanlıklarından kurtulman lazım.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde de doktor sorunu ilerlemeye devam edecek. Orhun doktoru ansızın konaktan gönderecek. Afife ise bu duruma bir türlü anlam veremeyecek. Bu yüzden de Afife bu konuyu daha da fazla araştırmak isteyecek. Doktor konaktan gittikten sonra daha fazla dayanamayacak ve tekrar konağa gelecek. Kimseler yokken Hira'yı yine tek başına yakalayacak ve bu işi daha önceden halletmeliydim diyecek. Hira'yı öldürmek isteyecek ama Hira'ya hiçbir şey yapamayacak çünkü Orhun Hira'yı kurtaracak. Daha sonra Orhun yine her zamanki gibi Hira'ya hesap sormaya devam edecek. Orhun gerçekleri öğrenene kadar bu davranışından vazgeçmeyecek maalesef ki. Doktor sorunu kısa bir süreliğine kapanmış olsa da bu durum Orhun'u korkutmaya devam edecek. Onu bir ayaklı bir bomba gibi görecek. Bu yüzden de Orhun bu sorunu tamamen çözene kadar rahat bir nefes alamayacak. Orhun rahat bir nefes almak istiyorsa bir an önce videoyu izlesin. Hira'nın da masum olduğunu öğrenince rahatlayacaktır diyenler videoyu beğensin lütfen. Zamanı gelince Orhun çok güzel bir şekilde rahatlamaya da başlayacaktır gerçekleri öğrendikten sonra. Kısa bir süreliğine doktordan kurtulmuş olsak da konaktaki belalar maalesef ki eksik olmayacak. Konağa Perihan ve Eda gelecek. Hira daha fazla onların yanında durmak istemeyecek ve Orhun'un kahvesini bahane edip gitmek isteyecek. Perihan ise her zamanki gibi laf sokacak. Artık bu eski alışkanlıklarını bırakmalısın diyecek. Hira ise ilk defa kendini savunacak ve şu şekilde cevap verecek. Orhun kahvesini benim elimden içmeyi seviyor, bu yüzden bu benim için bir zahmet değil diyecek. Eda ise çok kıskanacak. Hira her zaman böyle güzel cevaplar versin, kendini kimseye ezdirmesin diyenler de videoyu beğensin lütfen. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.